De Özdemir Bey, yani bazen böyle ambalajlarlar ya kelimeleri. Mesela zamanında imar, dur söyleyeyim, bir müsaade et.
Ama senin kalitene ulaşamamış bu durumda be Burç Hanım.
Yani imar barışı dedilerdi. Ondan sonra bir depremle bütün Türkiye insanların başına yıkıldı. Çocuklarımızı da İSİAS'ta kaybettik. Şimdi kara para aklamaya varlık barışı denmez.
Allah razı olsun.
Madem Sayın Şimşek'le görüştünüz, rica etsem kamuoyu bilsin diye söyler misiniz? Görüştüğünüz AKP yetkilileri Sayın Erdoğan Kıbrıs'ta günah sayılan aslında bu kumarhane sayısının artırılmasıyla ilgili ne düşünüyorlar? Bunu da kamuoyuyla paylaşırsanız. Çünkü ne zaman gelse Türkiye'den yetkililer hep birlikte namaza gidiyorsunuz, elhamdülillah oluyorsunuz da bu kadar büyük bir günahın yaygınlaştırılması için ne diyorlar onu kaçıyorsunuz gene.
Spekülasyon yapıyor. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Allah Allah, çok enteresan. Sürekli kaçıyor. Merak ettim, merak ettim Türkiye yetkilileri ne diyor bu konuda?
Başkan, ben ikinci söz hakkımı kullanabilirim biri olsa.
Tekrara girmemek için arkadaşlarımın yasanın detaylarıyla ilgili söylediği şeyleri söylemeyeceğim. Ben çok başka bir perspektiften kumarhane meselesini ele almak istiyorum Sayın Berova. Çünkü bu ülkede sanki kumarhane ve kumarhaneler üzerine bina edilmiş turizm çok normalmiş gibi bir algı yaratılıyor. Ve geçtiğimiz haftalarda özellikle itibari para adı altında kara para aklamayla ilgili kanun hükmünde kararname geçirmeye çalışan hükümetin bu yasayla bağlantılı olarak kumarhaneler laf atmayınız. Az önce dediniz ki kürsüden çıkın.
Cevap hakkınızı kullanırsınız Özdemir Bey.
Kürsüden çıkıp cevap verirsiniz. Ben bambaşka
Kullanırsınız. Cevap hakkınızı kürsüden kullanırsınız.
çıkıp cevap verseydiniz Salahi Bey'in sorduğu sorulara bu tip konularda konuşmak zorunda kalmazdık. Ondan sonra bağırarak boğmaya çalışıyorsunuz. Sayın Meclis Başkanı, bakan konuşmama müdahale ediyor. Bakan konuşmama müdahale ediyor. Şimdi Sayın Özdemir Berova,
Siz genel kurula hitap edin. Sayın Bakan müdahale etmeyin lütfen.
1996'da Susurluk'ta bir kazayla beraber ortaya çıkan bir skandal sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasa dışı örgütlerin devletle olan bağlantıları ile Susurluk'ta meydana gelen kaza olayının arkasındaki ilişkilerin aydınlığa kavuşturulması amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu var. Bu Meclis Araştırma Komisyonu'nun 1997'de bir yıllık bir çalışma sonucunda hazırlamış olduğu bir rapor var.
Bu raporun dışında bırakılan birçok konu olduğu için dönemin CHP milletvekillerinden Fikri Sağlar Bey 25 Mayıs 1997'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşma yapmış. Daha sonra Kutlu Adalı cinayetinin araştırılmasıyla ilgili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde kurulan Araştırma Komisyonu'na davet edilerek bizim meclisimizin komitesinde de çeşitli bilgiler vermiştir. O bilgileri paylaşarak bir bağlantı kuracağım. Bugün yapılan işlerle alakalı. Fikri Sağlar Bey'in konuşmada ne söylediğini merak ederseniz hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmayı hem de bizim meclis komitesinde tutanakları alıp okuyabilirsiniz. Fikri Sağlar Bey diyor ki 1980'li yılların başından itibaren Afganistan'dan Pakistan'a, oradan Türkiye'ye uzanan ve Türkiye'den Avrupa'ya uzanan bir yol çerçevesinde bir narkotik ticareti yapılıyor ve bu narkotik ticareti üzerinden biriken kara paranın paralel yapı olan derin devlet tarafından aklanması çok kolay olmadığı için ilk başlarda bu kara parayı aklamak üzere Türkiye'de otobüs şirketleri kuruluyor 1980'li yılların ortasında. Çünkü o dönemde otobüs şirketlerinden gelen paraların menşei sorgulanmıyor. Böyle küçük miktarlar, küçük coinler şeklinde olan paralar olduğu için miktarı büyük olsa bile bunun menşei sorgulanmıyor. Daha sonra Türkiye'de kumarhaneler yasasını geçiriyorlar kara parayı aklamak için. 1988 ya da 89 tarihlidir. Önümde notlarım yok, çok spontan çıktım ve belleğimdeki bilgileri paylaşarak yapıyorum bu konuşmayı. Ve kumarhanede para aklamanın yolu gidiyor mesela bavulla 10 bin dolarlık atıyorum bir oyun oynuyor. 9 bin dolarını kaybetmiş gibi görünüyor. Bu 9 bin doların 1000 lirasını, 1000 dolarını kumarhane alıyor. 8 bin dolarını ilgili kişinin hesabına yurt dışına yatırılıyor. Daha sonra Tansu Çiller döneminde külçe altının menşei sorgulanmadığı için altın borsası kuruluyor ve paralar bunun üzerinden, altın üzerinden aktarılmaya çalışılıyor. Fakat Türkiye uluslararası hukuk içerisinde bir devlet. Dolayısıyla uluslararası denetim mekanizmaları ve bankacılık denetim mekanizmalarının içinde. Bu paraları en kolay aklamanın yolu uluslararası hukuk dışında olan Kuzey Kıbrıs'a önce offshore bankalar üzerinden aktarmak, daha sonra da Refah Yol hükümeti döneminde kumarhaneler üzerinden aktarıp aslında kara parayı Burala aklamak. Ve biz 30 yıldan fazla bir süredir kara para cenneti haline getirildik kumarhaneler üzerinden. Şu anda bu hükümetin yapmaya çalıştığı kumar baronlarının sayısını artırarak uluslararası hukuk dışında olan bu ülkede daha fazla kara para aklamak mı? Bunların suç teşkil ettiği ve uluslararası denetim kuruluşlarıyla koordineli bir şekilde Kıbrıs sorunun çözümsüzlüğünden kaynaklı işbirliği yapamadığımız bir yerde kumarhane sayısını artırarak kara para aklayanların taleplerini mi yerine getirmeye çalışıyorsunuz Sayın Fikri Ataoğlu? Çünkü bu kadar küçük bir ülkede 750 yatak kapasiteli otellere ihtiyacımızın olmadığı bir gerçek. Hali hazırda zaten kıyılarımızı peşkeş çekerek vermiş olduğunuz çok büyük mass turizm yapan otellerin, kapalı devre çalışan ve dışarıdaki esnafa hiçbir şekilde faydası olmayan otellerin zaten ekonomiye bir katkısı olmadığı ortada. Biz uyuşturucu, narkotik, insan ticareti, kara para aklayan bir yer olarak mı anılmak istiyoruz dünyada? Size bu yasal düzenlemeleri yapmakla ilgili talepte bulunanlar kimlerdir? Bu kadar açık soruyorum. Bu hükümet kendi kendine mi karar veriyor da bu düzenlemeleri yapıyor? Çünkü alel acele genel kurul günlerinde komite toplantısı alıp da aman meclis kapanmadan bunu geçirelim paniğinin arkasında muhtemelen birilerinin talepleri var diye düşünüyorum. Zaten bu hükümet değil miydi ki kazinolardan alınan vergileri geçtiğimiz dönemde de indiren, yani devletin gelirlerinden feragat ederek yurttaşın mevduatlarına el koymaya gelince Devrim Bey, okulları depreme dayanıklı hale getireceğiz deyip mevduatlardan kesinti yapıp onu hiçbir şekilde yurttaşa hizmet olarak döndürmüyorlar. Öyle bir noktaya getirdiler ki vergi dediğin şey nedir? Yurttaşla devlet arasında bir mutabakattır. Yurttaş devlete niye vergi verir? Bunu bana kamusal hizmet olarak geri döndür diye vergi verir. Sağlık hizmeti, okul hizmeti, yol hizmeti ve benzeri sosyal hizmetler olarak geri döndür diye. Bu arkadaşlar zaten bir transfer ekonomisi kurmuş durumdadırlar. Kamu kaynaklarını özellikle yabancı şirketlere ve bunun içinde kırıntılarla nemalanmaya çalışan yerli şirketlere aktarırken muhtemelen karşılığında tamamen duygusal bir takım komisyonlar da alıyorlar şüphesi uyanıyor. Yoksa kamu menfaatiyle ilgili hiçbir adım atmayıp Bu şekilde kumar baronlarını, bu ülkedeki mafyokrasiyi besleyen düzenlemeleri bu meclisin gündemine taşıyarak hiçbir şekilde halkın faydasına olmayan, sadece belirli küçük bir zümreyi zengin etme veya onların kara parasını çamaşır makinesinde çitileye çitileye yıkamak dışında başka hiçbir işe yaramayan bu düzenlemeleri niye yapsınlar? Milletvekili denilen şey millete, halka vekaleten görev yapmaktır. Siz milletvekili değil, şirket vekilisiniz. Siz milletvekili değil, aslında kara para vekilisiniz. Siz milletvekili ya da bakan değil, çamaşır makinesisiniz arkadaşlar. Kara parayı aklamaya çalışan çamaşır makinesi ettiniz memleketi çünkü. O yüzden de burada açıkça ithamda bulunuyorum ve bu yasal düzenlemeye niye ihtiyaç duyulduğunu soru formatında da soruyorum ki burada bakan koltuğunu işgal eden Sayın Fikri Ataoğlu ve Sayın Özdemir Berova çıkıp konuşsunlar. Biz de kendimizi tekrarlamayalım. Murad ettiğiniz o yüce yüce amaçların ne olduğunu halk sizin ağzınızdan duysun. Aksi durumda size bu düzenlemeleri yapmak için rica, komisyon ve benzeri üzerinden gelen şirketlerle işbirliği içinde olduğunuz ithamında bulunuyorum. Buyurun lütfen bu ithamların yanlış olduğunu, bunlarla neyi murad ettiğinizi halka siz açıklayın ki gereksiz yere evet birbirinize bakarsınız. Yani okulların 100 metre yakınına bu şekilde kumarhaneli otel açıyor olabilmenin maksadı nedir arkadaşlar? Nedir? Çocuklar gitsin de oralarda bunları örnek alsın diye. Yoksa etrafında dönme ihtimali olan narkotik meselelerinden öğrenciler de zarar görsün diye. Akıl var, mantık var ya. Yani çıktığınızda kürsülere sürekli bir devlet hamaseti yaparsınız ama devleti soktuğunuz nokta ve kendi içinizde de bir mutabakat olmadığını düşünüyorum. Çünkü mutlaka Ulusal Birlik Partisi'nin de Demokrat Parti'nin de içinde vicdanlı, bu ülkeyi sevip bu ülkeyi korumak isteyen vekiller kalmıştır. Kalmıştır. Ama herhalde bakanlara bu yasaları yapacaksın diyenlerin karşısında boynunuz kıldan ince ki hiçbir şey diyemiyorsunuz. Ya vicdanınızı, aklınızı öldürmüş durumdasınız ya da sopa o kadar büyük ki ya da havuç o kadar büyük ki gerekeni yapamıyorsunuz. Böyle ithamda bulundum size. Lütfen cevap verin. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Şimdi oradaki o düzenlemede esas bizim düzenlediğimiz bugün itibariyle kazinolardan banka yolu ile paraların nasıl diyeyim havalesini banka yoluyla yapılmasını mümkün kılabilmek amacıyla bu
Niye kaldırdın? Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri demeyecek mi? Kıbrıs'tan nasıl geldi bu para diye aynısını demeyecek mi sana?
tamam ama
Ne bahsedin bana?
burada senin dediğin akıl dışı olayın üzerinde en azından oradaki kazinonun içerisinde para yoluyla gönderilmesi, nakledilmesi, yani buradaki hesaplar üzerinden nereye gidecekse gideceği yere bir havale söz konusudur. Bunun dışında bu Türkiye'de gideceksin veyahut da Almanya'da gideceksin ve bir çanta parayı vereceksin gibi akıl tutulması bir şeyi bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çıkan bir yasayı temel alarak söylemek gerçekten büyük bir iktisat dehalığıdır.
Son operasyonlardan haberin yok galiba Türkiye'de. 25 bin tane hesap buldular. Her birine biner euro, 2000 euro nasıl yatırıldığını çok iyi görüyoruz Türkiye'de. Kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum sana bu iktisat dehalılığı üzerinde.
Kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu ülkede ödeme kuralını kaldırıp dünyanın her yerinde gazino gelirleri ödenebilir diye madde getirdiğiniz için ve çamaşır makinesi görevini üstlendiğiniz için bu halk adına yazıklar olsun size.
Şimdi değerli arkadaşlar, yazıklar sana olsun ki, yazıklar sana olsun ki akıl dışı, mantık dışı düşünceleri belli başlı şekilde maddenin içeriğini çevirmek sureti ile burada gündeme yapıyorsun ve kamuoyunda algı operasyonu yaratmaya çalışıyorsun Sayın Devrim Barçın.
Ne kaldırdın? Cevabını ver. Cevabını ver. Gerekçeli yapacaksın. Neden yaptın? Neden yaptın? Neden yaptın? Niye değişiyorsun? Soru bu. Soru bu. KKTC dışında ödenemez kuralını niye değişiyorsun?
Tamam, siz cevabı verin.
Niye değişiyorsun?
Yaptığın budur.
Soru
Kamuoyunu siz
İktisat profesörü
bu.
bilgilendirin.
olarak yaptığın budur Sayın Devrim Barçın.
Ya sen iyi bir cerrahsın, iktisadın isimleri anlaman, açık öğretim kitabı okuyarak
Sayın Birova, ne gerek
Şimdi
iktisat da
var bu
değerli
öğrenemen.
tartışmalara?
Evet
Siz
arkadaşlar,
arkadaşlar.
cevabı verin, biz dinleyelim.
Sayın
Çok ses var.
Cevabınızı verin. İzahını verin.
Salahi
Vekil bir soru sordu.
Ne yapıldıysa bana ben de onu yapıyorum.
Şahiner'in bu yasayla ilgili olarak
Ben konuşurken bana ne yapıldıysa ben de onu yapıyorum. O kadar açık ve net.
Evet Sayın Berova,
kamera odasıyla
Bir cevap istiyoruz.
Genelkurmay
ilgili bana telefon açmıştı.
Neden bu ülke dışında ödemenin yolunu açtınız?
Yahu yüksek iktisat profesörü, verdim cevabımı.
Neden açtınız? Evet, iktisatçıyım,
Beğenirsen beğenin,
cevap
profesörüyüm. Neden?
beğenmezsen beğenmen be kardeşim.
vermediniz Özdemir Bey. Özdemir Bey cevap falan
Öyle mi yasa yapılır be?
Beğenirsen de beğenen,
vermediniz.
Yasa öyle yapılır.
beğenmezsen de beğenmen.
Gerekçen ne?
Geleceksin burada bana akıl dışı şeylerle bana, savlarından burada oturacaksın, konuşacak.
İşte neye hizmet ettin diye sana yaptığımız bütün ithamları kabul ediyorsun. Neden yapıyorsun?
Yüksek iktisat profesörü seni.
Neden yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Evet, teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın Özdemir Berova çok sakin bir şekilde Devrim Bey'in sorusunu tekrarlıyorum. Böyle kavgaya boğulmadan halkın duyması için neden bunun yolunu açtınız diye soruluyor. Anladın da anlayalım.
Evet, bunun yolunun açılması diye bir şey söz konusu değil. Ya bir soru sordunuz, bir soruya cevap vereyim.
Ya arkadaşlar soru sordunuz, bırakın cevaplasın.
Sorun varsa senin sorunu da cevaplarım.
Ya da cevaplamasın. Bırakın cevaplasın.
Değerli arkadaşlar, kara paranın aklanması konusu tüm dünyanın ortak sorunlarından bir tanesidir ve dünya bu konuyla ilgili büyük bir anlamda mücadele vermektedir ve bu verilen mücadeleler çerçevesi içerisinde ülkelerdeki uygulamalarda birbiriyle bağlantılıdır.
Yok arkadaşlar, ne?
Ve baktığımız zaman bu ifade ettiği konuyla ilgili olarak Sayın Yüksek İktisat Profesörü'nün bağlantısal bir ilişkililiği olması mümkün değildir. Yani kelimeler üzerinden oynamakla bunu hayat bulmasını sağlamak zaten mümkün olmayan bir konudur. Ve bu bağlamda baktığımız zaman bu yasal düzenlemenin de insanların banka yolu ile işlem yapılmasını teşvik etmek amacıyla hazırlanan bir maddenin içerisine sıkıştırılmış olarak kelime oyunlarıyla burada yapılan zorlama akıl dışı bir yorumudur. Teşekkür ederim.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sayın Özdemir Berova, sizin de dediğiniz gibi dünyanın sorunudur kara para aklamayla mücadele. Peki sizin hükümetiniz kara para aklamayla mücadeleye dair ne yapıyor? Çünkü bununla ilgili hiçbir yasa gelmedi şimdiye kadar buraya. Tam tersine itibari paralarla ilgili tartışmalar oluyor burada. Bavullarla para gelecek. Kumarhanelerin zaten 30 yıldır bu ülkede kara para akladığını siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum, bütün halk da biliyor.
İddianız odur.
Hepsini töhmet altında bırakmayalım ama büyük oranda bu işler için zaten Kıbrıs'a taşındığını ben değil, yakın zamanda rahmetli olan Sırrı Süreyya Önder, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekillerinden biri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yaptığı konuşmada söyledi.
Allah rahmet eylesin.
Benim konuşmamda Fikri Sağlar Bey'in CHP milletvekili olarak 1998'de, 97'de pardon, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tutanaklara geçen konuşmalarında ve KKTC Meclisi'nde gelip burada komitede verdiği ifadelerde dile getirildi. Bizim arşivlerimizde var.
Basına yansıyor çeşitli biçimlerde zaten. Yani şimdi parmağımızın arkasından saklanmayalım. Bir, kara parayla mücadeleyle ilgili ne yapıyorsunuz? Onu söyleyin hükümet olarak. İkincisi, bu kadar sorunu varken bu ülkenin ve Maliye Bakanı olarak sağlık çökerken, eğitim çökerken, bunlara doğru düzgün kaynak aktarılmazken kumarhane baronlarını zengin edecek düzenlemeleri ve halkın, kamunun menfaati hilafına olan düzenlemeleri nasıl bu kadar kolay getiriyorsunuz buraya? Ve gerçekten iyi bir iktisatçı olan Devrim Barçın arkadaşım size rasyonel bir soru sorduğunda neden konuşmayı gargaraya getirip de kavgayla cevap vermekten kaçıyorsunuz? Bunu anlamıyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi konuşmanızın, yani soru sormaya başlangıcınızın birinci parçasında sorular sordunuz, ona cevap vereceğim. Ama ikinci parçası kısmında, yani birinci soru kara para aklamayla ilgili hükümetiniz ne yapıyor sorusudur. Ama ikinci kısmında kendi düşüncelerinizi gerçekmiş gibi kamuoyunun üzerinden algı yapmaya çalışıyorsunuz. O kısmı ya cevabımı vereyim, cevabımı vereyim, cevabını vereyim.
Ya yapmayın. Algı malgı yapmıyorum. Algı yapacak olsam Ünal Üstel Bey gibi havuz medyası oluştururduk ya. Geçin bunları ya.
Ondan sonra
Ne algısı ya?
sen ondan sonra çıkarsın bu kürsüye de konuşursun.
Yani sağduyu mağduyu ittifakı falan diye reklamcılarınız, yapmayın bunu.
Zaten konuşuyorsun. Zaten konuşuyorsun.
Doğru düzgün cevap verin ya.
Zaten doğru düzgün cevap vereceğim düzgün olan soruya. Bir, kara paranın aklanması için ne yaptık? Bir, kara paranın aklanmasının önlenmesiyle ilgili yasayı burada oy birliği ile en üst versiyonuna update ettik. Ettik mi? Ettik. İki, kara paranın aklanmasıyla ilgili olarak hangi dairemiz bu konuda güçlendirilmesi gerekmektedir? Parakambiyo dairemizin. Parakambiyo dairemizin bu bağlamda teşkilat yasasını güçlenebilmesi adına yine komiteden oy birliğiyle geçirdik mi? Evet, geçirdik ve bugün bu yasadan sonra o yasayı da görüşeceğiz. Kara paranın aklanmasıyla ilgili olarak gerek Parakambiyo dairemiz, gerekse Merkez Bankamız Türkiye MASAK ile yakın ilişki içerisindedir ve sürekli istişareler mevcuttur. Parakambiyo personelimiz belki de bakanlığım döneminde bu bağlamda eğitim alabilmek adına en çok Ankara'ya gönderdiğimiz ekiptir. Onun için değerli arkadaşlar, bu konuda Türkiye'den MASAK'la birlikte yakın istişare içerisindeyiz. Yasal anlamda da baktığınız zaman hem suç gelirleri yasasını burada parlamentoda oy birliğiyle geçirdik, hem para kambiyo yasasını da oy birliğiyle geçirdik. Bir dakika bitirmedim.
Bir sorucum daha olacak.
Bitirmedim ama. Bitireyim sonra dinlerim. İtibari paralarla ilgili yasa tasarısı değerli arkadaşlar, özünde bir varlık barışı olarak planlanmış ve kurgulanmış bir yasa tasarısıydı. Bu yasa tasarısıyla ilgili olarak da Türkiye'deki örneklere baktık, Almanya'daki örneklere baktık ve diğer ülkelerde de bu varlık barışıyla ilgili olarak bir düzenleme nasıl yapıldığı ise biz bunun yurt dışından getirilmesiyle ilgili bir düzenleme yapıp meclise gönderdik. Ve mecliste de ilk toplantısını yaptık. O toplantı çerçevesi içerisinde gerek sizlerin yani muhalefet vekillerinin gerekse oraya gelenlerin de görüşlerini dikkatle dinledik. Ve ben burada ilgili arkadaşlara bu konuyla ilgili çalışmaları yapacağımızı, önünün arkasının nasıl düzelteceği konusunda çalışmalarımızı tamamladıktan sonra bunun mecliste tekrardan görüşüleceğini ifade etmeme rağmen herhalde bir muhalefet politikasıdır. Olabilir, yani ona da bir sıkıntım yok. Zaman zaman örneğin en son Sayın Fikri Toros benim Maliye Bakanlığı Sayın Şimşek ile adada olduğu ve Sayın Şimşek'le ilgilendiğim gün bu kürsüden çıkarak bu konuyla ilgili görüşlerini ifade etti. Edebilir mi? Elbette edebilir. Keşke benim olduğum bir yerde ifade etseydi ki ben de cevap verebilseydim. Ama bu da önemli değil. Ama bir baktık ertesi gün Yeni Düzen gazetesi bir algı operasyonu yaratmak, bir itibarsızlaştırma projesinin bir parçasını olmak üzere baş sayfadan bunu verdi. Elbette ki verebilir ama bizim veremeyecek hiçbir hesabımız, Cevap veremeyeceğimizde hiçbir söz yoktur.
Onu anladım. Özdemir Bey,
Hepsini net derdim öyle gülerek bakma bana Fazilet Hanım.
şimdi ben
Gülerek bakabilirsin ama söylenilen her türlü soruya da açık ve net olarak cevap verdim.
Hayır. Özdemir Bey son bana dediniz gel sen de komiteye bir şeyler öğren dediniz. Geçen ay ben bu konuyu gündeme getirdiğimde o gün ben de geldim o komiteye. Yani şimdi bir şey söylemiyoruz söylediklerinizi ama o gün Bankalar Birliği'nin söyledikleri ortada. MASAK'ın konuyla ilgili, yani bu konunun geneliyle ilgili bugüne kadar defaten yapmış olduğu açıklamalar ortada.
Arkadaşlar, bu konunun tartışılacağı yer komitedir.
Yani sanki paralel bir komite, biz de vardık o komitede.
Reklam yapmak istiyorsanız gelin ayrı reklam yapın.
reklam yapma değil de Özdemir Bey, yani bazen böyle ambalajlarlar ya kelimeleri. Mesela zamanında imar, dur söyleyeyim, bir müsaade et.
Ama senin kalitene ulaşamamış bu durumda be Doğuş Hanım.
Yani imar barışı dedilerdi. Ondan sonra bir depremle bütün Türkiye insanların başına yıkıldı. Çocuklarımızı da İSİAS'ta kaybettik. Şimdi kara para aklamaya varlık barışı denmez.
Allah rahmet eylesin.
Madem Sayın Şimşek'le görüştünüz, rica etsem kamuoyu bilsin diye söyler misiniz? Görüştüğünüz AKP yetkilileri Sayın Erdoğan, Kıbrıs'ta günah sayılan aslında bu kumarhane sayısının artırılmasıyla ilgili ne düşünüyorlar? Bunu da kamuoyuyla paylaşırsanız. Çünkü ne zaman gelse Türkiye'den yetkililer hep birlikte namaza gidiyorsunuz, elhamdülillah oluyorsunuz da bu kadar büyük bir günahın yaygınlaştırılması için ne diyorlar onu kaçıyorsunuz gene.
Spekülasyon yapıyor. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Allah Allah, çok enteresan. Sürekli kaçıyor. Merak ettim, merak ettim Türkiye yetkilileri ne diyor bu konuda?
Başkan, ben ikinci söz hakkımı kullanabilirim biri olsa.